Selamlar canlarım, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Halit. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza oynuyoruz. Video serilerimiz kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Abi güzelinden güzelinden katlamaya başladık bu aralar. Devamını da getiriyoruz. on binlik bir kasayla karşınızdayım. Oyunun sesi nasıl? Oyunun sesi güzel. Tüm ayarlarım tamamsa o zaman satın almayla başlayalım. iki binlik girelim. Yavaştan yukarıya doğru merdiven şeklinde çıkalım diyelim ve başlıyorum. Bugün yanımda şans meleğimi de getirdim arkadaşlar. Kız arkadaşım da yanımda. O da videoya bir selam verirse başlamadan önce.
Merhaba.
<laughs> Dedi. Ve başlıyoruz bakalım. O da şansını getirdi bugün bana. Bakalım kazanç sağlayabilecek miyiz? Hedef her zaman olduğu gibi yirmi bin bantları. Çünkü on binle başladık. İkiye katlamak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? On çarpan var ama akmadı buradan. Hedefimiz şu arkadaşlar aslında. iki binle mi girdik? Minimum zarar, maksimum kazanç. Yani bizi bin liranın altında çıkarmasın satın almada. Çok zarar etmeyelim. yirmi çarpan var. Koy yeşilleri oğlum. Ah lan sana.
otuz iki.
Ne oldu? Ha? Satın alma cartladı biraz. Cart cart. Yani yarısına fazlasını aldık. Hedef bu. Vermiyorsa da yarısını versin hemen. Çok zarar etmeyelim. Tekrar tekrar şansımızı deneyebilelim abi. Amacımız bu. Açıklama kısmındaki linki yeniledim. Oradan Telegram'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunu artık tüm videolarımda söylemeye başladım. Çünkü önceki arkadaşlarım bana uyarı yaptılar. İşte giremiyoruz, süresi dolmuş, Telegram'a gelemedik falan diye. Ama hiç sıkıntı yok. Onu da düzelttik. Satın almayla devam edelim. Farm yok, yola devam abi. Benim parolayı biliyorsunuz artık. Çözdünüz beni. Her zaman aynı şeyleri söylüyoruz zaten. Telegram'a gelirseniz, yeni bir üyeyseniz de bizle tanışmış olun abi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Üzüm. Üzüm.
Şimdiden ekran güzel.
Üzüm.
Geldi. Çarpan da güzel. Muazzam abi. Muazzam. otuz beş çarpan üç bin sekiz yüz ödedi. Temiz. Yavaştan gidiyoruz. Yavaştan abi. Bak. Bak.
Karpuz.
Bak geldi.
Üzüm.
Geldi. Koy çarpanı. Lan şuraya bak. yüz çarpanı bir koysa yedi bin lira. Anladın mı hani? Yakın geçiyor, yakın. Yani şu çarpanlarla barışırsak her şey çözülür gibime geliyor. Bak yine güzel ekran. Karpuzlar, karpuzlar bağlandı. Çarpan yok. Çarpan gelmedi. Hani yine ekranlar muazzam baba. Gün kombolar hazır. Bak hazır ve nazır bekliyor. En kötü yedide kalıyor. Çarpanlarla barışmamız lazım bugün. Doğru muyum? Çok <laughs> Çok haklıymışım arkadaşlar. Durum bu.
Bu burada kilitledi kendini. Daha fazla ödemiyor gibi duruyor. Aynen de öyle. Artık oyunu çözmüşüz baba. on iki bin beş yüzü bulduk. Devam ki. Ama birazcık beti arttıralım. Şöyle en azından iki bin sekiz yüzden falan girersek daha iyi gibi duruyor. Aynen. Buradan al canım. Devam. Devam ki. Hadi bakalım. Göreceğiz. Elini vurdun. Sonuç ne olacak bakacağız. elli çarpan geldi gitti.
Aha.
Bir gösteriyor, bir koklatıyor bakalım. Bir daha geldi. Hadi lan.
Hadi.
Vallahi veriyor. Hadi devam, devam, devam. Atsana iki pembe, iki yeşil bir şeyler koysa. Olsun. Kar. Kar kardır. Bak gene kardayız. Baba elini vurdu. Tertemiz katlatıyor vallahi. Hadi bakalım. Devam ki. Son üç spin. Son iki. Son bir. Dedi bak. Kendini kilitledi. Tamam. Vur karpuzu. Vur muzu. Bir tanecik muz. Geldi. Üzüm lazım şimdi. Çok güzelsin. otuz çarpan temizinden. Müko.
<laughs>
Müko. Müko baba. Devam. on dört bin küsür. Devam ki. Devam ki. Bu bet bizi sevdi. Buradan devam. Bir kere daha satın alalım. Başarırsak güzelinden katlarız. Sen yine elini vursana ya. Sen şanslı geldin.
Şarkı mı?
Yok kalsın. iki bin sekiz yüz iyidir. iki bin sekiz yüz iyidir. iki bin kar kaldı kasada. Onu kullanırız sonra. Let's go. Oyunu açtık. Artık buradan sonra patır patır vurması lazım. Patır patır. Vur.
Dur.
Vur. <laughs> Gelir mi bak bak bak. Güzel. Bak güzel bak. Bak çarpan.
Şırt.
Olmadı. Cırt. <laughs> Benim terimleri öğrettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artık cırt mırt geliyor yani. iki bin sekiz yüzü geri öderse dokunmamayı düşünürüm. Çünkü baba al git diyor hani, anladın mı? O kârı alır koyarım cebe yani. Devam. Onu bile vermeyecek ama galiba. Uzattı. Bak. Bak. altı spinden devam edeceğiz. Lazım da ama böyle bir şey. Değil mi? Allah Allah. <laughs> Neler oluyor? Baştan başladık. Satın almaya baştan başladık. Hadi bakalım. on spin daha verdi. Ama dördü boş geçti. Hatta beşi boş geçti.
Verdi.
Aynen. Boşa vermiş bunları. Bunlar gitti. Şimdi bir tane spinimiz vardı hocam orada. Bari ondan bir şeyler alalım. Parasını verdiğimiz spinle oynayalım hani.
<laughs>
Onu bize geri versen.
Bu kadar spin de ödemediyse bir cırtladı oyun.
Ne?
Oyun bir cırtladı. Şu karı görüyor musun şurada üç bin iki yüz? Bak sıfıra çektim kasayı. on bin. Temiz. Başladığımız yerdeyiz şu an. Şunun üstüne koysun altı bin. Ben tamamım. Ben tamamım baba. Devam. Yeşil var mı? Geldi. Koy muzları, çarpan vurması lazım. iki yüz lira oldu. Koydu, nice. Nice. Bu kadar. Bu kadar. yirmi altı çarpan beş bin dört yüz. Dediğim gibi bak altı bini ödeyecek bu el. Bu el altı bin ödenecek. Çağırdım, ağzımla çağırdım ya. Bak gene dedim yirmi çarpanı vurdu. Yeşilleri koymadı. Tamam, bu kadar abi ya. Bir müdahale. Bir müdahale de buradan.
Ha. Bir tane daha.
Müdahaleler cırt. Bir tane daha. Yok. Olmadı.
<laughs>
Olsun abi. Ne dedim ben oyunun başında? Bu parayı geri bize öderse diyor ki kaç. Ben seni yiyeceğim. Attı on yedi çarpanı güzelinden. altı bin üç yüz tertemiz kazanç. Karın üstüne pas. altı bin dört yüz koyuyorum cebe. Kaçıyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Telegram linki açıklama kısmında, oyun linki, site linki yorumlar kısmında, ikisine de bakarsınız. Free spin dağıtıyorduk hafta içinde. E, Telegram'a gelin, etkinliklere katılın abi. Onları kaçırmayın. elli free spinlerinizi dağıtalım. Artık bu hafta birazcık böyle sıkıntılı geçti. Nakit çekilişleri yapamadık ama bayağı bir kalabalık olduk. Haftaya artık nakit çekilişleriyle dönüş yaparız. En kötü sitede bakiye çekilişleriyle döneriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.